Yıllarca giydiğim kara lastik, yamalı pantolonun adı yokluk. Beş kuruşluk beş akide şekeri, yarım çay bardağı kırık çerezi, hayal edip iç çekmenin adı yokluk. Arada sırada altımıza kaçırdığımız keci döşeğin adı yokluk. Küçük hayallerimizi ulaşılmaz kılan bilinmezin adı yokluk. Bayramdan bayrama alınan işporta bayramlıkların adı yokluk. Duvardaki tezeğin, sırtta çekilen çalının, ilk güzün sonunda bağlarda yapılan başağın adı yokluk. Saklanan, misafir gelince çıkarılan meyvenin adı yokluk. Mal pazarında bardağı on kuruşa su, elli kuruşa ayakkabı boyama, günde otuz simitten üç lira kazanmanın adı yokluk. Çöpten hurda demir, bakır ve sarı toplayıp hurdacıya satmanın adı yokluk. Akşam ve sabah çorba, bulgur pilavı yemenin adı yokluk. Harçlıksız okula gitmenin, yirmi beş kuruş karne parası yüzünden tokat yemenin adı yokluk. Çocuk yaşta günlük tarlasında, yazları pide salonunda çalışmanın adı yokluk. Lisede sana alınamayan eşofmanın, cebinde paran olmadığı için arkadaşların bir yere gitme teklifini usulüne uygun geri çevirmenin adı yokluk. Üniversiteyi kantinde, yemekhanede, kafeteryada, kahvede çalışarak bitirmenin adı yokluk. Askerliği parasız bitirmenin, dönüşte yol parası olmadığı için iki gün buz gibi bir vagonda yolculuk etmenin adı yokluk. Parasızlıktan hasta anneni tedavi ettirememenin adı yokluk. Şimdi kendimize yetiyoruz. Lakin yokluk hala bizimle. Su kullanırken, yemek yerken, yatarken. Dedim ya, küçük hayallerimizi ulaşılmaz kılan bilinmezin adı yokluk. Öyle değilmiş. En büyük öğretiymiş yokluk.